Duster Offroad Türkiye ailesi. Lastik deniyoruz. Michelin Alpin 5 marka 4 adet lastik var. Kar lastiği 2016 üretimli. Arabayı birkaç şart altında deneyeceğiz. Burada hava sıcaklığı şu an -2 derece. Ve yol fotoğraftan resimden görülüyor mu bilmiyorum ama çok pis bir yol. Çok pis bir kar. Kayıyor. Hani arabayı el freni çekseniz, vitese taksanız, stop etseniz, itseniz kayacak. Bak anında geliyor, görüyor musun? Gaya gaya geliyor. Öyle bir yol. Şimdi bu Şahin geçtikten sonra ne kadar bize bunu anlatacaksın kardeşim? <laughs> Orada Şahin gidiyor. Gidiş var, gidiş var. Bakın görüyorsunuz. Adam gitmiş. Çizgileri görüyorsunuz değil mi? Şu sileceği kapatayım. Adam gitmiş. Yani bir o yana gitmiş, bir bu yana gitmiş. Az önce geçen araba. Şimdi arkadaşlar önümüzde de bir land gidiyor bu arada. İki koşulda daha doğrusu bir duble gaz yapacağım. Yüksek süratle deneyeceğim hareketleri. İkincisi de fren yapacağız. Önce bir hızlanalım. Rampa aşağı gidiyorum. 30, 40, 50 viraj. 60 kilometreye çıktım. Şu an 70'e çıktım. Önümde viraj ve fren yapıyorum. 70 kilometreyle fren yaptım. Şu mesafeye bir bakmak istiyorum. Frene bastığım nokta. Şuradan aşağı yukarı 8 metre var. 8 metrede ama 70 kilometre hızla giderken 8 metrede durdum. Biraz daha bakın, arabanın direksiyon hareketini o kadar ısrar ediyorum ki yoldan çıkması ve biraz da böyle hani sportif, böyle agresif hareketler yapmayı, lastik buna izin vermiyor. Lastik buna bakın, karşıdan kamyon geliyor, şık. Sanki asfaltta gider gibi sağa yanaştı. Tam da zamanında yapmışız, yola buz döktüler. <laughs> Neyse, pardon, yola tuz döktüler, buz döktüler diyorum. Yol artık tuzlu, anlatacak bir şey yok o yüzden <laughs> bir sonraki parkurda. Tamam, hadi bakalım, iyi günler.